Şükür halinde olmak için ne yapmak lazım? Bakın bunu da Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, eğer Allah'a şükreden bir insan olmak istiyorsanız sizden daha aşağıdaki insanlara bakınız. Sizden daha aşağıdaki insanlara bakınız. Ben bunu şöyle anlıyorum veya şöyle anlatıyorum. Mercedes arabaya binen adam, misal olsun diye söylüyorum, reklam olsun diye söylemiyorum. Mercedes arabaya binen bir insanın haline şükretmesi için o arabanın değerinden daha düşük bir arabaya binen adama bakması lazım mı değil mi? Yerli arabaya binen adama bakması lazım. Allah'a şükür bak ben daha sağlıklı, daha sıhhatli, daha kuvvetli bir arabaya biniyorum. Ya Rabbi sana şükür olsun demesi için kendinden biraz daha aşağıdakine bakması lazım. Yerli arabaya binen adamın da şükretmesi için yaya yürüyen adama bakması lazım mı değil mi? Yaya adama bakması lazım. Ya hamdolsun ya Rabbi sana ben de bir arabaya binmişim. Bak benim gibi arabaya binemeyen yolda yürüyen de var. Yani yaya yürüyenlere bakması lazım. Daha biraz aşağıya bakması lazım. Yaya yürüyen adamların da şükretmesi için bir bacağı sakat adamlara, siz söyleyin, sakat adamlara bakması lazım. Ya Rabbi sana hamdolsun ben hiç olmazsa sağlamım yürüyorum demesi için. Koltuk değneğiyle yürüyen adama bakması lazım. Koltuk değneğiyle tek bacak yürüyen insanların da şükretmesi için siz söyleyin kime bakması lazım? Kötürüm, kötürüm, iki bacağı olmayan adamlara bakması lazım. Kötürüm adamın belden aşağısı olmayan insanların da şükretmesi için kime bakması lazım? Bak düşünemiyorsunuz, bir aşağıyı bulamıyorsunuz. Ya sakat, daha beterleri var. Komaya girmiş insan var, felç olmuş insan var, aklı çıkmış insan var, beyni gitmiş insan var. Bitkisel hayata girmiş insan var, anasını babasını tanıyamayan hastalar var. Öyle mi değil mi? Daha aşağıya, daha aşağıya. Bizim insanımız niye şükredemiyor? Aşağıya bakamıyor. Daha, daha zor durumda, daha kritik durumda, daha yokta, daha sıkıntıda, daha, daha, daha aşağıda. Oraya bakacaksın ki şükreden bir kul olasın. Hep yukarıya bakıyor. Onun için Allah'ın ikramlarını, Allah'ın keremlerini, Allah'ın nimetlerini görebilmek için daha aşağıda, daha sıkıntıda, daha zorda, daha belada, daha eziyette, daha çilede olan adama bakacaksınız. Bunun ölçüsü budur. Başka bir ölçüsü yoktur. Yoksa tabii yeryüzünde milletler de insanlar gibidir. Bir insan her zaman sağlıklı olamayabilir. Hastalandığımız günler oluyor. Sıkıldığımız, sıkıntılara düştüğümüz günler oluyor. Ağladığımız günler oluyor, sızladığımız günler oluyor. Ama arkasından sevindiğimiz, güldüğümüz, hoşlandığımız günler de oluyor. Milletler de böyledir. Milletlerin de güzel günleri olur, kötü günleri olur, sıkıntılı günleri olur. Milleti bazen Allah sıkar, bazen genişletir, bazen daraltır, bazen ferahlatır, bazen canına okur. Ama her halükarda sabırlı, şükürlü, imanlı ve Rabbil Alemine şükredici olmak lazım. Bazen insanın maddi değerleri elinden alınır, bazen manevi değerleri elinden alınır, olur. Bunlar imtihandır.
Allahu Teala sabrımızı, tahammülümüzü, şükrümüzü, imanımızı ve bunların kuvvetini, kudretini bize göstermek istiyor. Yoksa Cenab-ı Hak istese kimin haddine bakayım iman etmesin? Eğer Allahu Teala isteseydi yeryüzünde bir tane kafir olur muydu, olamaz mıydı soruyorum. Kimse kafir olamazdı. Hepiniz inanacaksınız deseydi, Allah böyle bir iradeyi ortaya koysaydı, bu sonsuz kudretin emrine karşı gelip acaba onu inkar edecek bir adam çıkabilir miydi? Vallahi çıkamazdı. Öyle istemiş, öyle serbest bırakmış. Dileyen inansın, dileyen Allah'ı inkar etsin. Dileyen cennet var desin, dileyen yok desin. Ne cennet ulan diyor, ahiret diye bir şey yok geçen birisi. Kökünden inkar, tamam. Eğer o adamın inkarına Allah müsaade etmeseydi, o adamın ağzı, dili, kelimeleri hareket edebilir miydi, edemez miydi? Edemezdi. Sen bunları ibretle göreceksin, sabırla, şükürle gayretini devam ettireceksin.